Bugün sizlere pratik bilgilerde bu kapı kolları e, iç kısmında e, sürgü var. O bırakıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın kapımız açılmıyor. Kapatıyorum. Bakın. Ne yaparsanız yapın bu kapıyı açamazsınız. Onun için bunu sökeceğiz. Ve içindeki o sürgüyü şuraya denk getirip vidayla sıkacağız. Bu üst kısımdaki ayna soketlidir arkadaşlar. Bakın böyle güzel bir şekilde çıkar. Daha sonra burada bir vida var. Bunun karşılığı arka tarafta da var. Şimdi onu göstereceğim size. Kapıyı açalım. Yine aynı şekilde bu aynamızı da kenardan yapıyoruz. Evet. Bu aynamızı da çıkardık. Şimdi buradaki uçları yıldız tarafına döndürelim. Bakın böyle. Tabi arka kısmında dönmeyecek. Şu anda dönüyor. Onu da diğer tornavidayla tutacağız.
Ben tutabilirim.
Arkadaşlar. Tabi tutarsan iyi olur.
Kameraman olarak. Tamam.
Tuttuk mu? Evet, bıraktı. O da bırakır zaten. Karşısını tutalım.
Tuttum.
Evet. Vidalarımız bıraktı ve kol da bırakacaktır. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın şu üç kısımda bir kol var. O soket, yani şu ileri geri hareket ettiğinden dolayı bu ucu bırakıyor. Bırakmasının da sebebi arkadaşlar bakın bu tornavida başlı, bu alyan başlı. Tornavida tam sıkmadığı için ucu bırakıyor. Biz onu şimdi e, şunu değiştireceğiz. Kolun buraya alyan yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz?
Videonun arkasından da YouTuber geçti.
Oy.
Bakayım oradan.
Oy.
O arkadaş da YouTuber arkadaşlar. Mustafa Sönmezer kanalının ismi. Direksiyon dersiyle ilgili videolar takip ediyorsanız kanalı önerebilirim.
Şimdi arkadaşlar bakın bu tornavida başlıklı vidayı çıkarmaya çalışacağım. Tabii çıkarabilirsem.
Yağmur başladı sanki.
Olabilir. Görüyorsunuz bu tornavida başlıklı. Bunu buraya koyuyorum. Bunun yerine alyan başlıklı vidayı alıyorum. Alyana tam denk geldiği için bu tornavidanın ucu, bakın arkadaşlar bunu açıp sıkabiliyor ama alyanımız da burada. Evet. Alyanı daha rahat. Yani bu alt kısımdan, şu kısımdan o vidanın çıkması lazım ki e, malzememizi tutsun. Evet, vidamız içine gitti. Acaba gözüküyor mu bilmiyorum ama yani vidamız yerine uydu.
Şöyle baksak.
Yani bunu artık sıkabiliriz ve bırakmayacaktır bundan sonra. Şimdi gevşeteceğiz. Bunu buraya iteceğiz şimdi. Evet. Bakalım. Evet.
Tamam.
Bunu buraya sıkacağız.
Sonra kapının üstündeyken.
Zaten şunun ucu da orada takılıyor ya. Takıldığı için ona da bakacağız şimdi. Bir de ona bakalım. Gevşetiyoruz. Şunu çıkaracağım. Şimdi biz bu tırtıklı yerine yapmıştık ya.
Evet.
Şimdi biz düz yerine yapacağız bunu. Bu daha iyi sıkacak diye düşünüyorum. Şöyle ölçümüzü alalım ki nereye sıktığımızı bilelim. Şuraya gelirse tam sıkacak bunu. Bir tanesini tam sıkalım. Tam sıksın yerinde. Ondan sonra takalım. Evet, görüyorsunuz alyanla tam sıktık. Bu çıkmaz artık. Şimdi e, diğer tarafı orada takacağız. Yani şu kısımda aynen burada denk gelecek. Aynen bir olacak.
Tamam.
Evet. Şimdi burada alyanımızı takacağız. Pensele sıkacağız. Çünkü alan dar alan olduğu için. Evet. Kapılarımız kaplama olduğu için işte dikkat etmemiz gerekiyor. Yaralamayalım.
Hasar kaydına mı bakacağız? Şaseyi göndermem lazım abi. Plakalar maalesef çıkmıyor.
Evet, harika oldu. Evet, şunu da takalım şimdi.
Aha, yağmur başladı vallahi. Ataküte yağıyor.
Tut abi.
Tamam.
Bir de şunu iyice sıkalım. Tuttuk mu?
Bir saniye. Tut.
Bırakalım. Evet. Şu dengesi sıkıldı. İçerideki şey e, gevşekliği bırakmıyor.
Kasıyor değil mi?
Kasıyor. Kas, kastı. Bir dakika onu ayarlayalım şuradan. Biraz daha var.
Kapı zaten normal şu dil de biraz sıkıydı bizim de.
Evet. Örtelim. Açtık. Evet, şimdi aynalarını yerine getiriyoruz. Aynen hafif vurarak oturtuyoruz. Evet, şimdi gelelim bu tarafa.
Küçük çekiç olsa tek vuruşta gider herhalde.
Yok, çekiç şey yapıyor, zedeliyor. Şu plastik olduğu için e, malzeme zedelemeden yapıyoruz.
Evet, plastik olan. Hmm. Oldu.
Evet.
Teşekkürler.
E, tamamladık efendim. İyi günler dilerim.